Her şey kuşatan Allah'adır. Allah'a aittir. Şimdi bunu da ALLAH'IN İZNİ İLE artık tekrardan bütün dünyanın öğrenme vakti gelmiştir. O ALLAH'ın subhanallah diyor, sen onları birlik sanırsın. Onlar e, darmadağınıktır diyor. Yani bugün nasıl ALLAH e, bir musibetler silsilesini üzerlerine yağdırdı ve bunların içerisinde kendi kendi kendilerine yapıyorlar ama ALLAH dilemezse hiç kimse yapamaz. Yani savaşmaktan ya da insanların e, sizi örnek veriyorum yurtlarınıza el koymaktan korkmayın. Zira onlar zaten eğer ki buna kendileri karar ver, verse, verecek olsalar, savaşma yetkisi gerçekten insanda olsa bugün zaten zalimler mazlumları çoktan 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 yalay, şey yap, parçalayıp atmışlardı yani. Ama ALLAH dilemedikçe ne zaman onlar bir savaşmak için ateş tutturdu, tutuşturdularsa diyor, biz onu söndürdük ama siz dininizin içine zulüm katarsanız bunu tekrar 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 konuşmakta yarar var. Ta ki inşallah anlaşılanınca kadar dininizin içine zulüm katarsanız güvende olamazsınız. Güvende olmak kimin hakkı? İman eden ve imanında zulüm katmayandır. Zulüm katmak nedir? ALLAH'ın koyduğu hududu, hudut, yol, hududu taşmak. Yol kitapla koymuş, Kur'an'ı hakimle, nurla koymuş. Bunun içinde hakem demiş bize. Ve onlar bugün kendi aralarında ALLAH onları birbirine düşürdü. Bir virüs belası, bir, bir çeşit depremler oluyor, felaketler oluyor, afetler oluyor ve zalimliklerinin o azgınlıkların bir kısmının bedelini ödüyorlar. Ve bugün dağılmanın eşiğindeler. ALLAH'IN İZNİ İLE güçleri, kendi güçlerini ekonomik anlamda oh övündükleri şeyler eriyor, hızla eriyor. Ve yakında bunlar eridikçe yağmalama, yani az bir fırsatta yağmalar, yağmacılar toplanmış, birikmiş. İmanın olmadığı, ALLAH'ın adaletinin olmadığı yerde zulüm, yağmacılık, hırsızlık, kötülük, fuhuş kaçınılmaz. Bizim ülkemizde bugün bu kadar pislik insanın yetişmesinin temelinde ne var? Elbette ki ALLAH'ın nurlu, rahmet dolu, insanı eğiten, donatan, ahlakını geliştiren, onu ALLAH'tan korkmasını öğreten. Yani düşünsene, bir kimse gerçeği öğrendi ve üzerinde ALLAH'ın onun üzerinde gözcü olduğunu anladı. Bu bir gerçektir. Yani bunu bilmek ya da bilmemek fark budur. Bir, bu kimse bunu anladıktan sonra Ya kişi bunu anlayan kişi kötülüğü Allah men eder, iyiliği tavsiye eder. En, en özet haliyle Müslümanın en ilkesi olmazsa olmaz. Sadece Allah'a iman edecek, iyiliği Allah için. Hakim kötülüğü engel. Gördüğü karşısında bu yani. En temel özet yani. Şimdi bu, bunun içinde kitap var zaten. Subhanallah. Şimdi bunu bilen ve buna iman eden bir kişiyle bunu bilmeyen, bunu inkar eden bir kişi aynı olur mu? Ya siz nasıl insanlarsınız ki çocuklarınıza, evlatlarınıza ilk Allah'ı, her şey kuşattığını, gördüğünü, işittiğini, her şeyin hakim olduğunu, yeri göğü içindeki her şeyi onu yarattığını öğretmek yerine tutuyorsunuz. Çocuk sayfayı açıyor. Allah'ın kitabına gökten indiği sanılan diyen kişinin resmini görüyor. Onun karşısında dikiliyor. Bilmem ona sapmış, daha önceden sapmış, şeytan aldattığı biri. Bu bizi haşa kurtardı diyor. Haşa o attığı adımı, çektiği soluğu, o konuştuğu kelimeyi ona öğreten Rabbine ihanet ederek bunu söylüyor. Ve çocuk da ne verirsen bir küçük bir ağaç gibi eğdiğin yere doğru meyil alıyor ama en nihayetinde Allah herkesi kendi aklından mesul tutar ve herkesi kurtuluşa erdirecek kadar aklı kendi kendisine bahşetmiştir. Nihayetinde o bir vakit sonra gerçek yine o çocuğa belli olur ama o onda olan tahribat e, kalır. Yani o ona bir zorluk olarak yüklenmiş olur ve onun günahı ağırlıkta, o zamanki günah ağırlıkta bu hayat boyunca sürecek, eğer bir günaha dönse de dahil olmak üzere onu yapan, onu oraya teslim eden ailesi, onu o zulmü yapan sözde öğretmene, aslında kendisi daha bir şey öğrenmemiş kişi aslında o zulmü ona o yapmış oluyor, en büyük zulmü ve onlar e, kendi günahlarıyla beraber onun o saptırdıkları kişilerin de günahlarını alacaklar diyor Allah. Şimdi ve sen bu hal böyle olunca bugün ne oluyor? İlk fırsatta yani dışarıdan bir müdahale olsun da bilmem ortalık karışsın diye gözeten ahlaksız, vicdansız, zalim insanlar yetişiyor. Neden? Çünkü o da sen ki onun onun gibi bir etten kemikten olan bir insanı sen götürüp ona o haşa sanki şeymiş gibi, e, ilahmış gibi onu ona tanıttın. O da e, kendisi yani hiçbir suretle yaratılış amacından uzak, doğru yaşamın e, Ne olduğunu bilmekten ve onu e, dikkate almaktan uzak ve e, daha beteri hesap gününü umursamıyor. Hesap gününden uzak. Neden? Çünkü sen ona e, gerçek anlamda e, değerine değer katacak yoldan vazgeçirdin. Şimdi put, put dediğimiz şey yani mabut bir kişi Allah'tan başkasına bir başarı nispet etmek, bu kişiyi ilahlaştırma, sahte ilah konumuna getirmektir. Çünkü Allah'tan başka ilah yoktur, olmaz yani. Ama sahte, yalancı ilahlar durumuna düşürmüş oluyor kişi onu. Şimdi bu durum nasıl gelişti? Sen bir kimsenin onu bir kişiyi hatırladığın zaman bu A kişisi, B kişisi, C kişisi fark etmez. Onu hatırladığında eğer ki bakın eğer ki sen onu hatırladığında onun bir başarı varsa, varsa onu Allah'a nispetle e, nispet etmiyorsan, onu Allah'a e, mal etmiyorsan, bu başarıyı ona Allah vermiştir. Bütün hayatın sahibi Allah'tan başka kimse başarı sahibi değildir. O da diye kişiye bu şekilde insanların tanıtmıyorsan, bu işi bu kişi yapmış ve Allah'ın ona bu işi onun eliyle yapmıştır. Bir başarı, bir savaş kazanmış. Allah bu savaşı onun eliyle kazandırmış. Doğru, doğrusu bu. Ya bu doğru olan bu. Sen bunu tutup yani biz şöyle kazandık, böyle kazandık, şu kadar kişiydik, bu kadar acı. Nasıl, nasıl bir zulüm bu ya? Etten kemikten bir beşerden başka bir şey olmayan bir insanı sen nasıl savaş kazandı diye bir tanıtım tanıtırsın ki bir çocuğa. Çocuk belki sen bunu ta- bu anlamda kullanmıyorsun belki ama çocuk onu bilmiyor ki. Yani sen de zaten onu çoğunluk yaşı kaç olursa olsun bunu çok az insan gerçek anlamda bilir ya da iman eder. Ama başarı, tüm başarı Allah'a aittir ve hiç kimsenin bir başarısı yoktur. Bir insan bir başarısı olsa en başta bırak bir savaş, bir ülkeyi kurtarmayı, bir bilmem bu insanları kurtarmayı, kendi canını kurtarır en başta. Bunu bir insan bunu yapmaktan dahi e, aciz iken, buna gücü yetmiyorken nasıl sen bir insanı böyle bir yere koyarsın? Şimdi bir buradan yola çıkarak çok önemli. Bir bu bizim örneğimizdir. Bu sadece bir kişiye nispetle konuşmuyorum. Benim derdim şahıslarla olmadığını defalarca kez söylüyorum. Yine söylemekte belki fayda var. Ancak hak ve batıl, hak e, galip, batıl mağlup olacaktır ve hak Allah'ın izniyle e, egemen olacaktır. Bunun için hakkı doğru tanımak anlamında örneği kullandım. Hangi insan, hangi kişi olursa olsun, sen eğer ki onu hatırlatacak bir sebep karşına çıktı. Öyle bir sebep, bunu yaptığın bir ismini gördün, biri bir sana hatırlattı, bir resmini gördün. Sen onu eğer ki tutup da başarı, herhangi bir şey ona nispet ediyorsan, onu da ilah konumuna düşürmüş oluyorsun. Ve Birini Allah'tan başkasına başarıyı nispet eden müşrik kurtuluşa eremez. Bunu tekrar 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 idrak edene kadar konuşmalıyız. Bunu bu sadece bir kişiye ait geçmişte olan bir şey değil. Bugünün lideri ya biz şu kişi olmasa bizim halimiz ne olacak diyor adam. Ya zalim adam, şu aldığın solu o mu verdi? Şu attığın adımı o mu sana lütfetti? Şu bacağı, şu kaşı, şu gözü, şu her şeyi sahip olduğun her şeyi o mu verdi? Yani o da kendi rahatının peşinde, çıkarının peşinde, kendi hayatının imtihanında başarıyla, başarısızlıkla yaşıyor. Böyle bir şey nasıl söylersin? Yani bugün de bu, bu zulüm devam ediyor. Sadece bazı şeyler değiştiriyor. Bazı kılıklar değiştiriyor. Evet, alemlerin Rabbi olan Allah eksikliklerden uzaktır. Bütün başarı sadece ve sadece ona aittir. Kendimize yazık ederek zulmetmeyelim. Bir tanesi demiş İbrahim bugün e, bu, bu insanları putlaştırma modeli e, videosunda buna benzer bir değinmeyi tekrar yapmıştım. Bunu anlayana kadar yani çok çok iyi düşünmeliyiz, tartmalıyız. Sakın bazı yerlerde tekrarlar oluyor diye örnek veriyorum kelimelerde. Hemen e, bu bir şey oluyor bilinçsizce, e, bilgi yok, ilim yok anlamında hemen şeytan sizi bir yere davet etmez, edebilir. Gitmeyin çünkü bazı şeyler, kelimeler, bazı konular tekrar tekrar bilerek ve isteyerek ALLAH'IN İZNİYLE altını karalıyorum. Yani hatırlayın Kur'an'da nice ayetler. Bir bir Rahman suresi bu zirvesidir bunun. Nice defa tekrar eder ki önemli olan konular idrak edilsin. Mesele idrak etmekte zaten. İbrahim yok. Bugün put çok demiş. Balta var ama İbrahim yok demiş. Subhanallah, İbrahim aleyhisselam tam ona bütün göndermişlere selam olsun. Ee, ama torunu aranızda. İnşallah ki bütün e, bütün putların yıkılma, serilme vaktidir. Siz artık ama doğru tarafta yer alın. Siz, bunlar da benim yerlerim. İyisiniz. Selamünaleyküm deyin.
İyi, sen bizi mi geldin?
Evet. Sizi kim yaratmış?
Allah.
Ne zaman ne, ne yapmanız lazım? Ne yapmanız lazım? Ne yapmanız lazım?
Neden biz geldi? Şükür.
Tamam. Allah her zaman dua, dua edin, kolu kat.
Hadi evimize gel.
Tamam, inşallah geliyorum. Hadi selamünaleyküm de.
Selamünaleyküm. Bye.
<laughs> Aleykümselam. Görüşürüz inşallah.
Bıcıklı bıcıklı bir şekli bıcıklı.
Ee, sen nasılsın? Sen de bıcıklısın. <laughs> Dayısına bıcıklısın. Bıcıklı saçlı.
Ben görmedim.
Hadi selamünaleyküm. Sadece Allah'a kulluk edeceksiniz değil mi? Buna. Enişte nasılsın? Geliyorum. Selam.